Yani şu an sadece bu duruma gülebiliyorum arkadaşlar. 244 tane mücevher aldık. Mükemmel bir mücevher sayısı. Bununla birlikte artık gidip milyon tane kostüm alabiliriz yani. Bu arada kulüp ligimizde sonuçlanmış. Ormanda kargaşa başlıyor diye bir yeni sezonumuz geldi. Herkese şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Nedir abi bu 244? Neden 244 tane geldi? Gelin ona hızlı bir şekilde bir bakalım. Gördüğünüz gibi benim 1250 yaptığım karakterler 1199'a düşmüş. 51 kupa mı düşmüş oluyor? Bunlar güzel şeyler. Ve 20 tane sanırım karakterimin kupası düştü. Öyle şeyler oldu ama tam olarak neye göre seçtiler gram bilmiyorum harbiden. Baksanıza abi, bazıları 1099'a düşmüş. Ne bileyim 1000'dekilerin hiçbiri düştü mü? Onlar sanırım hiç düşmedi. Aynen, en yüksek 20 tane karakterimiz mi düştü? Ya bu bir nevi artı bir şey abi. Bir kupa kasan birisi için. İşte bir nevi gelen mücevherin azlığı sebebiyle gereksiz bir şey. Yani bilmiyorum, 244 tane mücevher gerçekten çok yetersiz. Yani Supercell'e buradan <laughs> hocam şunu söylemek istiyorum. Lütfen birazcık şunun sayısını arttırın. Hani sezon sonunda sıfırlanan kupalardan 244 değil de line'ınızdan bir 1000 tane verin de en kötü bir kostüm alalım ya. 70.000 kupa yapmışım ya. Harbi söylüyorum, ben bu kadar aldıysam izleyiciler kim bilir ne aldı yani. Yorumlara da yazın abi, ne diyeyim. Kardeşim yine bu dükkana geldiğimize göre ne yapacağız? Sol böbreği vereceğiz. Brawl Pass almak için taş satın alacağız. Ama burada şunu da söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki bu güncellemede Zeus Brock denilen o mükemmel kostüm oyuna eklenecek. 200 taşa satılacak. Yani onu almayı çok istemiyorum açıkçası, çok pahalı olduğu için. Ama bu videoya 1000 like gelirse beni birazcık gaza getirebilirsiniz. 1000 like geldiği takdirde Zeus Bro alacağım. Burada da söz veriyorum. Kardeşim kardeşim işleniyor. İşle bakalım. Evet. Şu an için taşlarımız geldi ve 263 tane taşımız oldu. Oğlum fazla oldu lan bu taş. Neyse hemen şöyle bir Brawl Pass alalım. Her sezon olduğu gibi yine sol böbreği yatırıyoruz arkadaşlar. Ben şu an hazır olmasam da 170 taşı şu an için veriyorum ve hayırlı ve uğurlu olsun abi. Yeni Brawl Pass'imiz ve ilk kademeden 2750 tane de mükemmel mücevher veriyor. Ama şu an bunu toplamayacağım. Lazım olmayabilir. Ben bu videomuza özel bir tane mücevher kostüm almak istiyorum. Sevgili Sprout'uma bir tane kostüm almak istiyorum. Çok arada kaldım. Ne alacağıma karar veremedim. Ama en son şeytani Sprout'u alma kararı verdim. Kendisi Biodon kostümlerinden birisi. 2750 tane birden.
Mücevheri veriyoruz. Sevgili Supercell'in 244 tane mücevheriyle gittim, ben bu kostümü aldım. Yerse. Allah'ım bekleye bekleye ağaç oldum arkadaşlar. Neyse ki maçı buldu. Sprout'un kostümünü deneyebileceğiz. Hadi inşallah. Güzel bir kostümdür inşallah. 2750 tane mücevherimize değer. Sağdan soldan gelenler, alttan üstten. Allah! Hay şansıma tüküreyim. Mortingen geldi. Aa, orada da bir tane tik. Kardeşim seni bir alabilir miyim? Seni bir alabilir miyim? Sakin olun. Of, Carl güzel girdi oradan. Şöyle çaktırmadan. Güzel vurduk, güzel vurduk. Onu da aldık. Very nice. Keşke diğer YG kullanıyor olsaydım. Allah'ım şöyle bir sektir, onu al. Tamam, bunları aldım abi, tertemiz. Tertemiz. Onu da aldım. Oğlum nerelerden sektiriyorum ya. Zıpla lan içeriye. Kardeşim onu alır mısın? Bizim eleman bir halta yaramadığını hissediyorum. Kostüm bu arada arkadaşlar efsane. Özellikle ultisi falanı filanı. Çok güzel. Şurayı bir kapat abi. Şunlar bir ağlasın. Ağlayın. Ağlayın. Ve de zırlayın. Güzel bir kostüm diyebiliriz yani. Animasyonları var. Bakalım yenme animasyonu nasılmış. Onu da hemen hızlıdan bir görmüş olalım. Oy kardeşim, robotik. Yani bir canavarımsı bir şey. Güzeldi güzeldi. Şimdi Meg'e bakalım. Vallahi ne yalan söyleyeyim, heyecanlandım arkadaşlar. Uzun zamandır solo girmiyorduk. 70.000 kupa kastığımız için kupaları feda edemiyorduk. Karşıda bir tane bul var. <laughs> Geri kalan herkes Meg abi. İnanılmaz bir meta var. Yani şu anda deneyebileceğiz zaten. Sezonun başındayız. Hemen hızlıca şöyle bir yükümüzü alalım. Allah! Meg reisler. Oğlum o yük benim olsun lan Meg. Kanki. Neyse. Alana yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çok yükten bir işimiz yok. E bunu da sen aldın. 3 yük oldu. Hayırlı olsun. Anasını satayım, ne oluyor? Aa, hayır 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 hayır. Vallahi tamam, anlaşabiliriz. Lan 3 tane yükü almaz olaydım. No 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 no. Arkadaşlar vallahi anlaşırız. Durun lan. Harbi söylüyorum. Lan lan bir dur. Oğlum ben de buradan sağ çıkmaz mıyım be? Şu üsttekilerle ortak olsam abi. Güzel güzel güzel, tamam, yeni kankiler edindim. <laughs> Herkes mega abi birbirine giriyor. Nasıl edeceğiz biz bu işi? Tamam, sakin olun. Orta taraf fena. Şu üçlüyle abi bizim kesinlikle ortayı mahvetmemiz lazım. Ananı satayım, ne oluyor? Reis ne yaptınız? Oha oğlum bu vs çok sakat. <laughs> Onu da dışladılar. Oğlum içeridekileri dışlıyorlar. Dışarıdakileri dışlıyorlar. Ben anlamadım ki nasıl bir vs bu.
4000 canımız kaldı ya. Şu kalkanlı veletlerin kalkanını kırsak bari. Okey. Hadi be, hadi be, hadi be. Hadi be. Oğlum bu ne biçim vs? Bir aks daha bas. Çok yiyoruz ya. Abi birbirini yiyorlar bu arada adamlar. Bizim bu üçlü hala hayatta. Oğlum gerçek prolar biziz lan. Siz çar çakalsınız oğlum. Dur Meg Reis, dur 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 dur. Ananı satayım. Tamam. Hayır ya. Hayır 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 hayır. Dur dur dur. Vallahi anlaşabiliriz, dur. Hayır. Oğlum bu çok iğrenç bir vs. İnanılmaz bir şey. -5 yedim. Yok artık. Bir tane daha atmak istiyorum. Vay kardeşim vay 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 anam vay vay vay. Kupalar gidiyor, 10 tane Meg mi? Allah seni top etmesin. Daha da girmem bu soloya oğlum. Bu ne iğrenç bir meta lan. Allah'ım ya Rabbim, 10 tane Meg ne kardeşim? Ya bro ya üf. Git al onu. Heh. Anasını satayım, çöktü benim bir tane yüküme. Ne yapacağım anasını satayım? Adama kafa tutsam bütün Meg'ler birbirine girecek. Yani hiç gerek yok öyle bir atraksiyona. Ya niye vuruyorsun ki bana ya? Allah Allah! Herkes birbirine girmeye başladı reis. Saplayın. Bak bebe, ben sana az önce yük vermiştim. Şu üsttekilere çök. Çök lan şunlara. Vuruyoruz vuruyoruz vuruyoruz. Devam edin. Ananı satayım. Lan dur dur dur. Vallahi dur. Ya hayır ya. Hayır ya. Hayır. No. Ya oğlum bana olan oldu gene ya. Vallahi sakata geldik. Allah seni top etsin. Daha da oynamıyorum. Daha da bu Davos'a da gelmem. Yani yazıklar olsun ya. İğrenç bir şeymiş abi. Yok yok yok. Vallahi mantıklı hiçbir tarafı yok. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sakın solo'dan Meg'e girmeyin abi. O size giriyor. Haberiniz olsun yani. Şu ara Meg'ler çok can sıkıcı bir hale dönüşmüş. En azından şu sınav haftam bitene kadar inşallah bir nerf gelir de kurtuluruz şu karakterden diyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın ve bay bay.